Zekiye.
Çarşamba'nın en yaşlısı yüz iki yaşındaki Zekiye teyzeye Çarşamba Kaymakamı Caner Yıldız sahip çıktı.
Şimdi pek duramıyor değil mi?
Tedavisi, bakımı ve her türlü ihtiyacı karşılanacak olan Zekiye teyze artık emin ellerde.
Görebiliyor mu? Bizi biliyor mu?
Çarşamba T V'nin haberinden bir gün sonra Zekiye teyzeyi evinde ziyaret eden Çarşamba Kaymakamı Caner Yıldız, Zekiye teyze için gerekenin yapılacağını söyledi.
İnşallah teyzeme ya. Vücuduna yapıştırılan ilaç.
Ha bak şu.
Şu havalı yataklar var. Havalı yataklar var. Burada ayarlamalı. Ha, düğmeye basıyorsun, arkası böyle çıkıyor. Tuvaletini alttan alıyorsun. Hastanelerde var ya.
Evet evet. Görüyorum.
Ha, evet, onlardan biz alalım ya teyzeme.
He, he, görüyorum.
Ee, bir nüfus kağıdını da alabilir miyiz bakalım? Şu anda resmi olarak e, yüz iki yaşında. Evet.
Fazla aslında da nüfusta küçük, fazla da nüfusta küçük yazdırmışlar.
Evet. Doğum yeri olarak da Çarşamba. Hmm. Çarşamba olarak gözüküyor. Ee, bunu bir doktor e, iyice bir muayene etsin, bir nörolog e, şeyde.
Islak bez yok mu?
D, d, tamam tamam.
Islak bez. Var da.
Ha, tamam. Ee, bir doktor, bir nörolog gelsin görsün de ona böyle bant yapıştırıyorlar. Hiç ağzına almadan o banttan o ilaç onu alıyor. Vücut alıyor onu.
Öyle bir şey bilmiyor kız.
Ha, tamam tamam. Bilmiyorum. Onu doktorlar bilir. Sen bakıyorsun değil mi buna?
Ben bak.
Ha, iyi. İyi. Allah sağlık ömür versin. Bakayım şöyle şeyine teyzem biraz şeyleri, elleri tabii şey olmuş.
Kurudur ya.
Ya, kırılmış tabii.
Buna yemeğe şimdi Zekiye deyin çağırın. Ağzını öyle açıyor. Bir seneden fazla öyle. Öyle hasta oldu, doktora götürdük.
Ha. Buraya serum filan da bazen veriliyor mu?
Yok, serum vermediler.
Yok serum bir şey verdikleri yok.
Verdikleri yok. Ha.
Serumu doktorda öyle mama verdiler, serum verdiler.
Evet. Evet.
İlaçları verdiler.
Teyze duyabiliyor mu? Bana bak bak gördü, gördün mü bak. Ha, baktı vallahi. Biz arada bir geliriz teyzeye, bir ziyaret ederiz. Doktorlar önce burayı bir muayene etsinler güzelce. Ondan sonra dediğim gibi biz yatağını da alalım. Hem sizin içinize daha rahat olur. Ee, ama çok büyük sevap işliyorsunuz.